Merhaba, Eslem'in kanalına hoş geldiniz. Ben Ömür, Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik Mühendisliği öğrencisiyim. Bugün sizlere bölümümle ilgili 5 tane soru cevaplayacağım.
Bugün Ömür yanımızda matematik mühendisliği ile ilgili 5 tane sorumuzu cevaplayacak. Ben bölümle alakalı hiçbir şey bilmiyorum. İzleyen çoğu kişinin de merak ettiğini düşünüyorum soracağım soruları. Videoya başlamadan önce abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi başlıyorum. Birinci soru, lisede matematiği sevdiğin için mi bu bölümü seçtin?
Hayır, aslında matematiği seviyordum ama asıl gayem matematik mühendisliği kazanmak değildi. Aslında bilgisayar mühendisliği istiyordum. Daha çok yazılım odaklı bir gelecek planlıyordum. Ama puanım İstanbul'da bilgisayar mühendisliğine yetmediği için matematik mühendisliğini seçtim.
Peki sınıf arkadaşlarım falan matematiği sevdiği için mi geldi yoksa benzer şeyler mi?
Hepsi benzer şekilde bilgisayar mühendisliğine puanı yetmeyenler genelde matematik mühendisliğine geliyor.
Aynı şey mi? Bilgisayar mühendisliğiyle bu çok mu benziyor?
Aynı şey değil aslında, benziyor. Evet. Yani bilgisayar mühendisliğine biraz matematiksel analiz karıştırılmış şekilde bir bölüm.
İkinci soru, bölümü bitirince tam olarak ne iş yapacaksın?
Bölümü bitirince aslında ben daha çok yazılım bölümüne yönelmek istiyorum. Ama iş analistliği de yapabilirim. Bölümün yelpazesi çok geniş. Hani her alana yönelebiliyorsunuz. Bankacılıkta çalışabiliyorsunuz. İsterseniz yazılım bölümünde yoğunlaşabiliyorsunuz. İsterseniz de iş analistliği bölümünde yoğunlaşabiliyorsunuz. Ben büyük ihtimalle ya yazılım bölümündeyim ya da iş analistliği bölümüne yoğunlaşacağım. Çünkü bu ikisi bana daha yakın geliyor şu anda.
Peki şey demek mi bu? Yazılım mühendisinin ya da bilgisayar mühendisinin yaptığı işi yapabiliyorsun demek mi oluyor bu?
Yapabiliyorum aslında ama bilgisayar mühendislerinin belirli bir imza yetkisi oluyor diplomatik olarak. Bizde o yok. Hani belirli bir projeye başlarken bilgisayar mühendislerinin imza yetkisi oluyor. Bizim matematik mühendislerinde imza yetkimiz yok. Sadece yazılımsal olarak onların yapabildiği işi yapabiliyoruz. Hani bir de yazılımın temel eğitimleri veriliyor. Bunu ilerletmek bize kalmış. Aynı bir İngilizceyi öğrenmek gibi. Ne kadar öğrenmek istiyorsanız o kadar geliştiriyorsunuz kendinizi. Bu şekilde bilgisayar mühendislerine de yaklaşabiliyoruz.
Üçüncü soru, sektörde iş bulma durumu nasıl?
Gayet iyi. Şu anda mezun olanlar arasında, hani arkadaşlarım, tanıdıklarım arasında işsiz kalan yok. Ama genellikle staj yaptığınız son kurum mezun olduktan sonra sizi işe davet ediyorlar. Genelde bu şekilde işliyor. İyi bir yerde staj yapmak için de üniversiteyi diploma için değil de mühendis olmak için okumanız gerekiyor. Bu şekilde iyi bir yerde staj yaparsanız iyi bir yerde çalışırsınız ve iyi bir yerde çalışırsanız da iyi bir geleceğiniz olur. Bu yüzden yaptığınız stajlar sizin için çok önemli. Eğer bu bölümü seçecekseniz yaptığınız stajlara önem vermeniz gerekiyor. Yani işsiz kalmazsınız sektörde çünkü çok büyük bir boşluk var.
Dördüncü soru, bu mesleği seçmeyi düşünen kişiler neye göre seçmeliler?
Matematiği gerçekten sevmeleri gerekiyor. Çünkü bilgisayar mühendisliğini seçen kişiler genellikle matematik ağırlıklı ders görmezken biz çok matematiksel analiz üzerine ders görüyoruz. Ama bir yandan da yazılım odaklı derslere hazır olmalılar. Yazılım konusunda da yeteneklerinin olması gerekiyor. İleride mezun olduklarında fiziksel olarak değil de mental olarak yorulacaklarını bilsinler. Bazen mental olarak çalışmak fiziksel olarak çalışmaktan çok daha yorucu olabiliyor. Bunlara hazır olsunlar.
Beşinci soru, bölümün düz matematik bölümünden ya da herhangi bir mühendislikten ne farkı var?
Düz matematik bölümünde Direkt matematik dersleri ağırlıklı, matematik öğretmenliğine yönelik daha çok böyle direkt matematik dersleri veriliyor. Bizim bölümümüzde daha çok matematiksel analiz dersleri alıyoruz. Bir problemi nasıl çözebiliriz? Bir problemi çözmek için nasıl yaklaşmalıyız? Hani bir formül veriyorlar. Bu formülü direkt ezberletmiyorlar. Bu formülü nasıl çıkarabilirsin? Sınavlarda bunun üzerine ve bunu bilgisayar mühendisliği ile karıştırıp yazılım ve matematiği aynı anda görüyoruz. Bu diğer matematik bölümünden ve bilgisayar mühendisliği bölümünden ayıran en önemli sebep diyebilirim. Analiz derslerine hazırlıklı olsunlar. Gerçekten analiz yaptırıyorlar. Sürekli analiz yapıyoruz. Sürekli bir teorem veriliyor. Onun üzerine analiz yapıyoruz. Bölüm tamamen bunun üstüne kurulmuş diyebilirim.
Peki mezun olunca matematik öğretmeni olabiliyor musun?
Matematik öğretmenliği için KPSS'ye girmen gerekiyor. KPSS'ye girersen olabiliyorsun.
Öyle bir hakkın var yani.
Evet, özel ders vermek de bunun ayrı bir ayrıcalığı tabii. Çok daha rahat verebiliyorsun. Konuya üst seviyeden hakim olduğun için alt seviyelere daha rahat ders verebiliyorsun ve bölüm seni buna hazırlıyor gibi bir şey. Çünkü sürekli düşünmeye yoruyor seni. Düşünmeye iten bir bölüm. Sen düşündükçe hani şey de düşünmeye başlıyorsun. Özel ders verirken nasıl daha verimli ders anlatabilirim? Bunu da düşünmeye başlıyorsun. Böyle olunca hani yelpazesi çok geniş bir bölüm oluyor. Her şeyin önü senin için açılıyor diyebilirim.
Yani saydığımız iki bölümünde iş olanaklarını kullanabiliyorsun.
Evet, sadece bilgisayar mühendisliğinin dediğim gibi imza yetkisini, diplomatik yetkisini kullanamıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.